YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte MIIIW markasına ait bolca klavye mouse'u kutusundan çıkartacağız. İlk hissiyatlarına yakından bakacağız. Hissiyatlarımı anlatırken ürünün özelliklerinden de sizlere bahsedeceğim. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan ürünleri kutularından çıkartalım. İlk olarak bana ulaştığından beri en fazla merak ettiğim ürünle başlamak istiyorum. MIIIW markasının ART serisine yer alan Z680 modeli şu an elimde. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde kutusunu açalım. Kutu içerisinde neler varmış bunlara bakalım. Kutu içerisinden klavyemizin kendisi, tip C kablosu, 2.4 GHz adaptörü, switchleri çıkarırken kullanabileceğimiz 2 adet aparat ve ürünü Mac'e uyumlu hale getirebilmek için kullanabileceğimiz butonlar çıkıyor. Bu butonların kutu içerisinde yer alıyor olması gerçekten güzel olmuş. Bunun dışında tasarıma devam etmek istiyorum. Ürüne baktığımızda direkt olarak kompakt yapısı dikkatlerimizi çekebiliyor. Küçük görünüyor olabilir ancak bütün medya butonlarına da ev sahipliği yapıyor. Üst kısımlarda bu detayları bizler görebiliyoruz ve ürün toplamda 68 adet tuşa sahip. En başta sizlere ne dedim? Ürün kompakt bir ürün ve kompakt yapısı her yerde dikkatimizi çekiyor. Burada çünkü ergonomi de ön plana çıkartılmış. Arka tarafta yer alan kısımlar üzerinden ürünü iki farklı derece şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yazı yazma açısından önemli detaylardan bir tanesi. 6 veya 9 derecelik bir açıya sahip olabiliyor ürünümüzün kendisi. Sizler buradan istediğiniz özelleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Peki şimdi ne yapalım? Kullanılan malzeme ile devam edelim. Klavye malzeme olarak kasada ABS plastiğe sahipken tuşlarda PBT malzemeye yer verilmiş. Hissiyatımız çok güzel. Butonlarda PBT malzemeyi görmeyi açıkçası zaten bekliyordum. Ürün genel olarak tasarımı ve özellikleriyle beraber bu hissiyatı zaten bana vermişti. Hazır tuşlardan bahsetmişken switch'ten de bahsedelim. Üründe sarı switchlere yer verilmiş. Bu bahsetmiş olduğumuz switchler 2 mm'lik bir hareket mesafesi, 50 GF çalıştırma kuvveti ve tam tamına 60 milyon tık ömrüne sahip. Gerçekten iyi değerlere sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Ve dokunma hissiyatı o kadar güzel ki yazı yazmak ya da genel kullanım için bu klavye benden tam puan aldı diyebilirim şimdiden. Eğer mobil bir kullanıcıysanız ürünü çantanıza atıp her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani iş dışında oyun içinde kullanabilirsiniz. Çünkü switchlerimiz ve ürün genel olarak özellikleri oyun tarafında da işlerimizi gayet karşılayabiliyor. Ben memnun kalabileceğinizi düşünüyorum. Ve isterseniz switchler kısmı üzerinde de özelleşmeler yapabiliyorsunuz. Aparatımız demiştim ya kutu içerisinde yer alıyor. Bu aparat sayesinde switchleri sökerek farklı switchlerde buraya yerleştirebiliyorsunuz. Özelleşme konusunda bir problem söz konusu değil. Ve bunun yanı sıra da bir mekanik klavyeden bahsediyoruz sizlere buradan. Ancak bu mekanik klavye şıkır şıkır sesli çalışmıyor. Bu benim için önemli çünkü ben evde geç saatlere kadar çalışıyorum ve çevremdeki kimsenin rahatsız olmasını istemem. Bu ürünle tok bir sesle karşılaşıyorsunuz.
Genel kullanımda kesinlikle hem kullanıcıyı hem de çevredekileri rahatsız etmiyor ve yazı yazarken en güzel şeylerden biri de arkadan aydınlatma. Üründe arkadan aydınlatma desteği de bulunuyor. Arkadan aydınlatma seviyesi gayet güzel. RGB renklerimiz var. 18 farklı mod arasında geçişler yapılabiliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu boyuttaki bir klavye RGB renkler gerçekten çok güzel yakışmış. Modlar arasında değişiklikler yapıp özelleştirme de yapabiliyorsunuz. İsterseniz efektleri daha hızlı hale getirip daha yavaş hale de getirebiliyorsunuz. Kompakt bir ürüne arkadan aydınlatma RGB ışıklar çok fazla yakışmış. Gelelim bağlantı teknolojilerine. Ürünü 3 farklı şekilde bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Birinci yol Bluetooth 3.0 veya 5.0 desteğimiz var. İkinci yolda kutudan çıkan tip C kablo ile birlikte ürünü bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Ve son yolda artık bizim klasik olarak bildiğimiz Wi-Fi adaptör ile birlikte yapılıyor. Seçeneklerin olması güzel. Eğer mobil bir kullanıcıysanız, ki bunu yeniden vurgulamak istiyorum, kolay kolay ürünü bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Modlar güzel. Peki Enes, bu modlar nasıl seçiliyor? Bundan da bahsedeyim. Klavyenin üst tarafındaki yapı üzerinden seçimleri yapabiliyorsunuz. Hatta fark ettiyseniz burada Mac ve Windows için farklı bir yerde bırakılmış. Buradan seçimlerinizi yine platforma göre yapabiliyorsunuz. Hatta ve hatta bu klavyeyi 3 farklı cihaz içinde kaydedebiliyorsunuz. 3 farklı cihaz arasında geçişlerinizi de yukarıda yer alan butonlar arasından tek bir şekilde tıklayarak yapabilirsiniz. Mobil bir kullanıcı için mükemmel seçenekler. Farklı platformlardan bahsediyorum. Evet, bu ürünün kutusunda zaten bizler Mac için de butonlar görmüştük. Özelleşmenizi buradan da yapabiliyorsunuz. Yani seçeneklerin olması bu ürünü gerçekten ciddi şekilde ön plana çıkarmış. Ve şimdi gelin son olarak bataryadan bahsedelim. 4000 mAh büyüklüğünde bir batarya sahibiz. Bu batarya 3 saatte tam şarj edilebiliyor. 5 volt 1 amper olacak şekilde. Kullanım süresi olarak da marka ışıklar kapalıyken 200 saate kadar bir kullanım yapılabildiğini belirtmiş. Ancak sizler ışıkları açtığınızda bu kullanım süresi düşecektir. Işıkları açmanız fazlasıyla normal. Bu kadar güzel modlara sahip olan bir klavyede ışıksız kullanım yapmak pek doğru olmazdı diye düşünüyorum. İyi güzel hoş klavyeden bahsettim, beğendiğimi de söyledim. Ancak merak edilen bir detay var. Bu klavyeye nereden ulaşacağız? Bu klavye Xiaomi'nin resmi distribütörü olan Meiko'nun internet sitesi üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Meiko'nun kendi internet sitesinde MIIW markasına ait farklı ürünler de göreceksiniz. Oradan gidip ürünleri kontrol edebilir, satın alabilirsiniz. Ve satın aldıktan sonra aklınızda bir soru işareti kalmasın. Çünkü burada firma ilk yıl garanti desteğini de sizlere sunuyor. Yani ürünü satmakla bırakmıyorlar, ürünün de arkasındalar. Ve Meiko ile alakalı ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Meiko çok sık bir şekilde indirim yapan firmalardan bir tanesi. Ben piyasada 1000 liraya satılan diş fırçalarını yaklaşık 299 lira seviyelerini oradan iki defa satın aldım. Yani iki farklı indirime denk geldim. Bunu söylemek istiyorum. Eğer sizler de indirimlere bakmak istiyorsanız Meiko'nun Instagram sayfası üzerinden indirimleri takip edebilirsiniz. Güncel olacak şekilde kampanyalar orada paylaşılıyor. Ve şimdi sıra geldi MIIW markasının Air 85 modeli isimli klavyesine yakından bakmaya. Şunu söylemek istiyorum.
Bu klavye gerek fiyatı gerek de barındırmış olduğu özellikleriyle birlikte ciddi şekilde ön plana çıkıyor. Şimdi isterseniz ilk olarak kutu içiyle başlayalım. Daha sonrasında ürünün özelliklerini sizlere anlatayım. Kutunun içerisinden ürünümüzün kendisi çıkıyor sadece. Farklı bir detayla karşılaşmıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Tasarımla devam edecek olursak butonlarımız yuvarlak yapıdalar. Daktilo benzeri diyebiliriz. Medya tuşları da yukarılara konumlandırılmış durumda. FN fonksiyonu birlikte medya butonlarını kullanabiliyorsunuz. Bol bol da kısa yol tuşumuz var. Medya butonları bence işlevli oluyor. Bu boyutlardaki bir klavyede görebilmek sevindirici. Ve bu ürünü ön plana çıkartan bir diğer detay da çift platform desteğinin olması. Bunu zaten ürüne baktığımızda anlayabiliyoruz. Bazı yerlerinde Windows ve Mac için iki farklı yapılar yerleştirilmiş. İnce ama hoş bir detay, haberiniz olsun. Ve bunun yanı sıra malzemeden de bahsedelim. Ürünü kapsayan kısım, üst kısım metal bir malzemeye sahip. Diğer kısımlarda ise ABS plastik kullanılmış. Şimdi butonların aralarının metal olması yazı yazarken kullanıcıya güzel hissettiriyor. Ben uzun süre bununla beraber yazı yazdım ve hissiyatı gerçekten güzeldi. Bu ürünün farklı bir rengi daha bulunuyor ki ondan da sizlere bahsedeceğim. Ve tasarımın dikkatimi çeken bir diğer kısım da ürünün açıları oldu. Ürün kendinden olacak şekilde 8 derecelik bir açıya sahip. Sizler açıyı değiştiremiyorsunuz. Ancak en ideal yazı yazma açılarından bir tanesi 8 derece. Bunu da vurgulamış olalım. Kutudan çıkarır çıkarmaz bu açıyla birlikte kullanıyorsunuz ve arkasında kullanılan kauçuk yapılar da ürünün kaymasını engelliyor. Haberiniz olsun. Switch tarafına gelecek olursak bu üründe de makas ayaklı bir tasarıma yer verilmiş. Bu yapıyı farklı markalarda görmüştük. Özellikle ofis ve genel kullanıcılar için geliştirilmiş bir switch türü kendisi. Yazı yazarken hissiyatı oldukça yumuşak, hafifliği hissedebiliyorsunuz ve açıkçası sesli çalışı da söylenemez. Ben yazı yazarken fazlasıyla keyif alabildim. Eğer ofis ve genel kullanım için bir klavye arıyorsanız bu klavyeye bakmanıza bence fayda var. Peki şey de sorabilirsiniz. Ya Enes, biz yazı yazacağız ama üründe arkadan aydınlatma desteği bulunuyor mu? Hayır, bu destek yok. Ürünün fiyatını göz önüne aldığımızda bence aydınlatma desteği göz ardı edilebilecek bir detay. Benim düşüncelerim bu şekilde. Ve bağlantı kısmına devam edelim. Ürünün arkasında yer alan adaptör veya Bluetooth ile birlikte ürünü bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth tarafında Bluetooth 4.2 desteğimiz bulunuyor ve butonlar yardımıyla da Bluetooth veya wireless kısmı arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Sağ üst kısımdaki butona tıklamanız burada yeterli oluyor. En merak eden kısımlardan birine geldik, batarya tarafına. Aslında burası şu şekilde ayrılıyor insanlar arasında. Şarjlı mı, pilli mi? Bu ürüne şarjlı değil de pilli bir yapı görüyoruz. Pille birlikte ürünü kullanabiliyorsunuz. Arkasına taktığınızda işlem tamam. Şunu da söyleyebilirim pil tüketimi açısından. Üründe herhangi bir arkadan aydınlatma desteği olmadığı için pil tüketimi oldukça optimizasyonlu şekilde olacak. Tabii keşke bizler burada şarjlı bir yapıyı görseymişiz. Ancak ürünün fiyatı göz önüne alındığında böyle bir şeyle karşılaşmamız fazla normal, ürün fiyatına göre gayet iyi bir deneyimi sunuyor. Ve bu ürünün farklı bir rengi de bulunuyor. Benim önümdeki renk beyazı, sizlere şu anda pembe rengini gösteriyorum. Ürünün pembe rengi de oldukça şık görünüyor.
Buradan istediğiniz tercihi yapabilir. Belki kız arkadaşınıza hediye olarak da pembe klavye alabilirsiniz ki ofis ortamında güzel görünen şık ve ergonomik bir klavye kendisi, haberiniz olsun. Air 85 modeli bu şekilde. Şimdi sıra geldi G06 modeline yakından bakmayın. Bu model mekanik bir klavye ve hissiyatları gerçekten güzel. Kutusundan da anlayabildiğiniz üzere tam boyu bir klavye kendisi. İlk olarak tasarımına başlayalım. Ürüne bir göz attığımızda farklı renkteki tuşlar dikkatlerimizi çekiyor. 3 farklı renge sahibiz. Biri ESC butonundaki sarı ve biri genelde kullanılan gri rengi ve diğer rengimiz de daha koyu bir gri. Bu haliyle birlikte ürünün ben çok şık durduğunu düşünüyorum. Ve kullanılan malzemeye geldiğimizde ürünün kasasında metal malzemeye yer verilirken tuşlarda ve arka kısımda ABS malzeme kullanılmış. Metal soğukluğunu yazı yazarken hissedebiliyorsunuz. Ben oyun klavyelerinde metal malzemeleri seviyorum. Ürün ağır ve kaliteli olduğunu hissettiriyor. Tasarımda dikkatimi çeken detaylardan biri de şüphesiz ki kablo. Ürünün kablosu örgü bir yapıda, klavyenin rengiyle de uyumlu. Örgü olması nedeniyle de uzun süre kullanımlarda daha dayanıklı olabileceğini anlayabiliyoruz. Ve şimdi gelelim merak eden detaylardan biri olan tuşlara. Ürünün tuşları açılı yapılarda ve altında da bizler red switchleri görüyoruz. Bu modelin blue switch versiyonunda bulunuyor. Ancak bana markanın göndermiş olduğu versiyon kırmızı switch, yani red switch. Bu red switch yumuşak bir yapıya sahip. Klik sesi yok. Atlama noktası switch yapısı nedeniyle bulunmuyor. Oyunlar için sevilen switch türlerinden kendisi. Ben genel kullanımlarımdaki hissiyatımı beğendim. Oyun tarafında da bence kullanıcılara güzel hissettiriyor. Ve dayanıklılık tarafında da şunu söylemek istiyorum. Bu klavye 50 milyon tık ömrüne sahip ve 4 mm'lik bir anahtar mesafesi, 50 GF'lik bir çalışma kuvvetine ihtiyaç duyuyor. Peki ürün RGB aydınlatmalara sahip mi? Hayır, RGB aydınlatmaları görmüyoruz. Tek renk bir aydınlatma var. Bu da beyaz ışık. Tuşlara baktığımızda bizler bu rengi görebiliyoruz. Çünkü tuşlarda çift taraflı malzeme kullanılmış. Arkadaki ışığı bizlere yansıtabiliyor ve sizler isterseniz bu ışığı da kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben aydınlatma seviyesini beğendim. Ancak bu tarz bir üründe RGB ışıkları görebilseymişiz belki daha güzel olabilirmiş. Peki şeyi de merak ediyor olabilirsiniz ya. Enes, arkadan aydınlatma desteğimiz var ama bu ışıklar modlu olacak şekilde kontrol edebiliyor mu? Tabii ki edebiliyor. 6 farklı moda sahibiz. Modları sizler değiştirip özelleştirebiliyorsunuz. Ben modları tek renk olmasına rağmen gayet beğendim. Ve son olarak medya butonlarından bahsedeyim. Üst tarafa konumlandırılmışlar. FN kombinasyonu ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Ve bunun dışında bu ürün oyun odaklı bir ürün olduğu için Windows kilitleyici özelliği de bulunuyor. FN Windows ile birlikte bunu aktif edip oyunlar sırasında yanlış dokunmayla birlikte masa üstüne dönmenizi engelleyebilirsiniz. Ve bu kısımda bizlere eşlik eden klavye MIIIW markasının mekanik klavyelerinden biri olan G06 versiyonu olmuş oldu. Görüşlerinizi bu klavyeyle alakalı bekliyorum.
Ve sizlere favori ürünlerimden birini gösteriyorum. Bu ürün fiyatıyla birlikte kesinlikle yok satabilecek bir ürün. Sunabildikleri muhteşem. Bunu en baştan söylemek istiyorum. Ve pro algısını direkt olarak kullanıcıları hissettirebiliyor. Ve size daha fazla bekletmeden klavyeye daha yakına bakmak istiyorum. Bu ürünün bütününde metal malzemeler yer verilmiş. Hissiyatımız çok güzel. Premium'u direkt olarak anlayabiliyoruz. Özellikle çerçevelerde bir detay var hoşuma giden. Klavyenin tuşları çerçevelerle bütün bir halde yapılmış ve ne klavyenin çerçevesi tuşların dışına çıkmış ne tuşlar klavyenin çerçevesinin dışına çıkmış. Oldukça kompakt ve hoş görünüyor. Ve bu kompakt yapısı sayesinde normal klavyelere göre bu bahsetmiş olduğumuz klavye %23 daha küçük ve 9.3 mm'lik bir kalınlığa sahip. Bu değerleriyle birlikte tam boy bir klavye olması nedeniyle ürünü ben fazlasıyla beğendim. Ve ürünün butonlarına yakından baktığımızda bir şeyler dikkatimizi çekiyor. Ufak oyukluklar görüyoruz. Bu da parmaklarınızı buraya dokundurduğunuzda butonları daha kolay bir şekilde kontrol edebileceğinizi, yazı yazarken daha iyi deneyimler yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Ürünü bence en fazla ön plana çıkartan detaylardan biri şüphesiz ki burası. Ben yazı yazarken üründen fazlasıyla memnun kaldım. Tabi yazı yazarkenki deneyimi olumlu etkileyen bir şey daha var. Kullanılan switch türü. Bu ürünün 3 farklı switch türü var ancak bana ulaşan modelde brown switch'e yer verilmiş. Nazik bir hissiyatı var, onu söyleyebilirim. Yazı yazarken nazikliği hissedebiliyorsunuz. Daha çok ofis tarzı ortamlar için hedeflenmiş switchlerden bir tanesi. Sessiz olması da ofis tarzı ortamlarda ne kadar iyi olduğunu zaten sizler de biliyorsunuz. Ben hitap ettiği kitle itibarıyla ürünün bu haliyle çok güzel deneyimler sunabileceğini düşünüyorum. Ben geçirmiş olduğum vakitte üründen çok fazla memnun kalabildim. Eğer sizler ofis ve genel kullanıcı odaklı bir klavye arıyorsanız bu ürüne kesinlikle bakmalısınız. Ve şimdi sıra geldi arkadan aydınlatmalar hakkında konuşmaya. Üründe arkadan aydınlatma desteği bulunuyor. Işık şiddeti ve modları da ayarlanabiliyor. Modları bu tarz bir klavye için çok güzel olmuş. Evet, tek renk bir aydınlatmamız var. Ürünün hitap ettiği kitle itibariyle gayet güzel ancak hem ürünün modları hem de aydınlatma seviyesi ürünün daha premium görünmesine katkıda bulunmuş. Yani ben bu ürünü bu videoda övdüm mü? Evet övdüm çünkü üründen dediğim gibi çok memnun kalabildim. Ve tasarımda dikkatinizi çekmiş olabilir. Ürünün sağ üst kısmında böyle parlak bir yapı var. Diğer butonlardan farklı. Burada neleri görebiliyorsunuz? Ürünün pil durumunu, yapılan bağlantı türünü ve kullanılan platformu görebiliyorsunuz. Ancak en büyük numaralardan biri buranın altında yatıyor. Bu kısmı kaldırdığınızda içerisinde USB adaptörü görüyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. USB adaptör buraya yerleştirilmiş. Bu adaptör yardımıyla birlikte bağlantınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir detay. Ayrıyeten bir parantez açıyor olacağım. Ve işiniz bitti diyelim, USB dongle artık kullanmayacaksınız ya da bilgisayarınızda kalacak. Bu parlak kısmı gelip üzerine takıyorsunuz. Mıknatıslı bir şekilde oraya yapışıyor.
Ve şimdi gelelim isterseniz bağlantı türlerine yakından bakalım. Ürünü bilgisayarınızı iki farklı şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ya kablolu ya da kablosuz olacak şekilde ve kablosuz tarafta da iki farklı seçenek bizlerin karşısına çıkıyor. Birincisi ürün içerisinde yer alan adaptör sayesinde bağlanabiliyorsunuz. Bir diğer kısım da Bluetooth yardımıyla. Bağlantıdan sonra da batarya ile devam edelim. Kablosuz klavyelerde en fazla merak edilen detaylardan biri batarya. Ürün 1000 mAh büyüklüğünde bir bataryaya sahip. Bu batarya tip C üzerinden şarj edilebiliyor. Marka ışıklar kapatıldığında 4 aylık bir kullanım süresini elde edebileceğini vurgulamış. Ancak sizlerin yapacak kullanımlara göre bu alacağınız sürede değişiklikler yaşanacaktır. Çünkü marka burada ufak bir ekleme yapmış. Ancak günde 2 saat kullanırsanız demiş. Yani sizler 2 saatten fazla kullanırsanız 4 aydan daha az bir kullanım süresiyle karşılaşacaksınız. Bence oldukça normal, piyasadaki klavyelerin çoğu böyle bir deneyim sunuyor. Sıra geldi MIIIW markasının sessizlik odaklı ürünlerine yakından bakmaya. Bu ürünler iki farklı yapıda karşımıza çıkıyor. Şimdi mouse'u ben ayıracağım çünkü burası bir set halinde satılıyor. Mouse bana ayrı bir şekilde gönderildi. Bu kutu içerisinden çıkan mouse'la bu mouse aynı. Ondan dolayı tek bir şekilde bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi bu ürün dediğim gibi ofis odaklı geliştirilmiş bir ürün. Çünkü sessizlik odaklı olmasıyla ön plana çıkıyor. Özellikle su sıçrama konusunda IPX4 sertifikasına sahip olması bence ürünü ön plana çıkarmış. Şimdi isterseniz detaylarıyla başlayalım. Tasarıma yakından baktığımızda tam boy bir klavye görüyoruz. Numerik tuşlara sahibiz. Ofis kullanıcıları için numerik tuşlar önemli. Ve butonlarımız arasındaki boşluk da neredeyse yok. Bu bence yazı yazma deneyimini olumlu şekilde etkilemiş. Kullanılan malzemeyi de merak ediyor olabilirsiniz. Ürünün bütününde ABS malzemeler yer alıyor. Fiyat itibariyle gayet normal bir malzeme yapısıyla karşılaştığımızı söylemek istiyorum. Ve kullanışlılık odaklı devam etmek gerekirse ürün gerçekten çok sessiz çalışıyor. Yazı yazma hissiyatı da yumuşak. Bu nedenden dolayı uzun süre yazı yazdığınızda parmaklarınızda bir acı kızarıklık hissetmiyorsunuz. Bazı marka klavyelerde artık yazı yazmaktan elleriniz acıyabilir. Ben uzun süre test ettim. Bu klavyede böyle bir şeyle karşılaşmadım. Gelelim medya butonları kısmına. Üründe diğer klavyelerde olduğu gibi medya butonlarına yer verilmiş. FN kombinasyonu ile birlikte kontroller yapılabiliyor. Ve bunun dışında PC ve Mac deneyimi düşünerek bazı tuşlarda iki platformada yer verilmiş. Yine MIIIW markasına ait diğer klavyelerde bizler bu detayı görmüştük. Ve belki dikkatinizi çekmiş olabilir, üründe herhangi bir arkadan aydınlatma desteği bulunmuyor. Yazı yazarken arkadan bir beyaz ışık görsek bence güzel olabilirmiş. Bu üründe böyle bir şey karşımıza çıkmıyor. Haberiniz olsun. Bağlantı olarak ürünü tek bir şekilde bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Ürünün arkasından çıkan adaptör yardımıyla hem klavyenizi hem de mouse'unuzu aynı anda bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Ancak burada şöyle bir detay var.
Mouse'u açtığınızda içerisinde bir boşluk görebilirsiniz. USB kısmı ile alakalı. USB kısmı orada değil, klavyenin arkasında yer alıyor. Haberiniz olsun. Yani kutu içerisinden çıkmama gibi bir durum söz konusu değil. Tek bir dongle üzerinden dağıtım yapıldığı için mouse içerisinde bu dongle yerleştirilmemiş. Yeniden vurgulamış olalım. Peki bu ürün ne ile çalışıyor? Ürün pille çalışıyor. 2 adet kalem pil taktıktan sonra işlem tamam oluyor. Bu hem klavye hem de mouse tarafında geçerli. Arkadan aydınlatma desteği olmadığı için uzun süreler kullanabileceğimiz anlamına geliyor klavyenin kendisini. Ve şimdi isterseniz mouse'a devam edelim. Mouse da klavyede olduğu gibi sessizlik konusuyla ön plana çıkartılmış. Klavye ile birlikte bence güzel bir ikili olmuşlar. Ve belki dikkatini çekmiş olabilir, mouse'da kırmızı detaylar var. Ürünün bence dinamik görünmesini sağlamış. Dinamik görünmesinin dışında bizler bu butonlar yardımıyla DPI seviyeleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Ürün 3 farklı DPI seviyesine sahip. Bunlar 800, 1200 ve 1600 olacak şekilde kırmızı butona tıkladığınızda DPI seviyeleri arasında değişiklikler yapılabiliyor. Ve genel değerlendirme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Sessiz olmaları nedeniyle ve genel hissiyatları nedeniyle bu ürün bence ofis kullanıcıları için biçilmiş bir kaftan. Kablosuz olması ve fiyatının bu seviyelerde olması yine bu seriyi ön plana çıkartabilmiş. Ve bu videolukta benden bu kadardı. Sizler MIIIW markasına ait bu ürünlere ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında yer alan bağlantılar üzerinden gidip ürünleri satın alabilir, fiyatlarını kontrol edebilirsiniz. Bu işlemleri yaparken bana da destek olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli diyorum ve videoyu bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.